Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi sekiz Eylül iki bin on altı tarihli maçlarla ilgili tahmin ve yorumlarımı paylaşacağım. Hemen maçlara geçiyorum. İlk maçımız dört yüz yetmiş iki kodlu Juan Aurich Melgar mücadelesi. Bu maçın sıfır iki çifte şans ile, e, tamamlanacağını düşünüyorum. Melgar takımının kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Melgar Peru Ligi'ne iyi başlayan takımlardan, oynadıkları beş maçta henüz mağlubiyet yüzü görmediler. dört galibiyet, bir beraberlik aldılar. Juan Aurich takımı da iki galibiyet alarak, e, lige iyi başladı ama son üç haftadır işler istedikleri gibi gitmiyor. İçeride dışarıda kötü sonuçlar alıyorlar. iki mağlubiyet, bir beraberlik aldılar. E, güçlü rakipleri karşılarında işleri zor. E, ben Melgar takımının bu performansla da gösterdiği bu performansla da en azından kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bu sebeple de tercihimi sıfır iki çifte şanstan yana kullandım. Bir diğer maçımız dört yüz yetmiş iki kodlu Newcastle Norwich mücadelesi. Bu maçta karşılıklı gol var, e, seçeneğini tercih ettim. E, İngiltere Şampiyon, e, Ligi'nde en güçlü kadrosuna sahip olan iki takımdan, e, karşı karşıya geliyor iki takım. E, geçtiğimiz sezon iki takım da Premier Lig'le mücadele ediyordu ve beraber kümeye düştüler. Newcastle geçen yıl, e, bu sahada oynanan maçı altı gibi iki gibi farklı bir skorla kazanmıştı ama şimdi aynı rahatlıkta bir karşılaşma olma ihtimali düşük. Çünkü, e, Norwich takımı da, e, oldukça güçlü, e, ve ligde de şu an liderler. E, Newcastle da çok iyi bir kadroya sahip. E, zaten Rafael Benitez, e, gibi bir teknik direktörleri var, e, başlarında. Zorlu bir doksan dakika olacağını düşünüyorum. E, taraf bahsindense, e, karşılıklı gol vara yöneldim. E, çünkü etkili oyunculara sahipler. Gol bulma konusunda zorlanmıyorlar. Zorlu bir mücadele olacaktır. Ben her iki ekipten de, e, birer gol bekliyorum en az. Bir diğer maçımız dört yüz yetmiş beş kodlu Arsenal Basel mücadelesi. E, bu maçta iki buçuk üstü, e, golü tercih ettim. Arsenal handikaplı kazanacağını düşünüyorum ama Basel golcü bir takım. E, iki buçuk üstüyle, e, bahis ile sürprizden kaçmak adına, e, bu şekilde yöneldim. iki buçuk üstü gol daha güvenilir geldi. Çünkü, e, oldukça iyi bir ekip. Tabii kendi liginde Arsenal'da gerçekten güç, güç, e, güç farkı var ama nedense Basel böyle maçlarda sürpriz, e, skorlar alabileceği düşüncesi var aklımda. E, tabii Arsenal favori ama, e, Arsenal'ı vermekten aslında çekindiğim için tercihimi iki buçuk üstü golden yana kal-, kullandım. Gollü bir maç olacağını düşünüyorum.
Bir diğer maçımız dört yüz yetmiş altı kodlu Atletico Madrid Bayern Münih mücadelesi. Bu maçta karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. E, bu maçta Atletico'nun savunması ön plana çıkacaktır. E, evinde de olsa ben Bayern Münih karşısında kapanacaklarını düşünüyorum. Hani, e, kapalı futbola e, dayalı bir strateji belirleyeceklerdir. Bayern Münih takımı atak oynayacaktır deplasmanda olmasına rağmen. Çünkü e, defans yapan rakibi karşısında özellikle ilerleyen dakikalarda daha da baskısı, baskısını arttıracaktır. Alt olması muhtemel ama üst bitmesi de şaşırtmayacak bir maç. Çünkü Atletico Madrid Barcelona'ya bile gol atmayı başardı. Ee, hani az gol atıyorlar ama boş geçmiyorlar hiçbir maçın. Ben bu maçta da gol bulacaklarını düşünüyorum. Bayern Münih takımı da ofansif açıdan çok güçlü bir takım olduğu için onun da gol atmasını bekliyorum. Tercihimi bu nedenle karşılıklı gol vardan yana kullanmak istedim. Bu şekilde de tamamlanacağını düşünüyorum. Bir diğer maçımız dört yüz yetmiş yedi kodlu Beşiktaş Dinamo Kiev mücadelesi. Bu maçta da tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Beşiktaş kaos yaşayan rakibini içeride yenmek zorunda. Aksi takdirde gruptan çıkamaz. Ee, kolay olmayacak bu maç ama Beşiktaş favori, kazanacağını düşünüyorum. Dinamo Kiev'de çünkü çok işler iyi gitmiyor. Ligde de sıkıntılı bir döneme girdiler. Şampiyonlar Ligi ilk maçında da evlerinde Napoli'yi üç bir gibi bir skorla yenildiler. Beşiktaş ilk maçında e, deplasmanda, hani Beşiktaş için aslında Benfica deplasmanından bir puan almak iyi bir sonuç olduğunu söyleyebiliriz. Ama Beşiktaş'ın şöyle bir e, sıkıntısı var. E, hücum açısından çok iyi. Bazı maçlarda oldukça baskılı oynuyorlar ama rakipleri biraz fazla alan bırakıyorlar e, bu hücumla. E, karşılıklı gol var ve iki, iki buçuk üstü e, cazip geldi bana. Ama ben tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Maçın da karşılıklı gol var ile tamamlanacağını düşünüyorum. Bir diğer maçımız dört yüz yetmiş sekiz kodlu Celtic Manchester City mücadelesi. Maç, bu maçın iki buçuk üstü gol ile tamamlanacağını düşünüyorum. E, bu sezon adeta makine düzenine geçti Manchester City. İçeride, dışarıda, Avrupa'da, e, İngiltere'de herkesi e, yeniyorlar rakip tanımadan. Celtic önceki hafta Rangers'ı farklı geçerek morallendi ama City onlara birkaç gömlek büyük, büyük gelecektir. Bu karşılaşmada en az iki farklı galibiyet bekliyorum Manchester City'den. E, sürpriz olmayacaktır. Oran da oldukça cazip, tercih edilebilir. E, hatta farklı da e, kazanması muhtemel. Muhtemel. E, Celtic takımı da golcü bir takım. E, olası gol atması zor ama e, ofansif anlamda diğer e, ligdeki e, rakiplerine karşı etkililer. Hasbelkader gol de bulabilirler. E, tercihimi ben bu nedenle üstten iki buçuk üstü golden yana kullandım ama handikaplı Manchester City e, de güvenilir. Oranı da iyi. Tercih edilebilir ama ben dediğim gibi tercihimi iki buçuk üstü golden yana kullandım.
Bir diğer maçımız dört yüz yetmiş dokuz kodlu Mönchengladbach Barcelona mücadelesi. Bu maçın da iki buçuk üstü gol ile tamamlanacağını düşünüyorum. Barcelona hafta sonunda beş gollü, e, galibiyet alırken Arda kafa golü ve bir asiste dikkat çekti. Messi sakat. Gladbach ise bu sezon evindeki başarıyı dışarıya henüz taşıyamadı ama evinde bir başka oynuyor. Ben gollü bir maç bekliyorum. Çünkü Messi'nin yokluğunda Barcelona, e, biraz tökezliyor. E, Mönchengladbach'ın da evinde oynanacağı için, e, tercihimi iki buçuk üstü golden yana kullandım ama tabii Barcelona, e, favori, handikaplı kazanma ihtimali yüksek. Ama dediğim gibi Bar- Messi'nin yokluğunda Barcelona, e, iki buçuk üstü golden yana kullanmak istedim tercihimi. Bu şekilde de tamamlanacağını düşünüyorum. Bir diğer maçımız dört yüz seksen bir kodlu Napoli-Benfica mücadelesi. Bu maçta da karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Milik ve Hamsik gibi oyuncuların formuyla dikkat çeken Napoli Avrupa'da ve, e, Avrupa'da da Dinamo Kiev'i deplasmanda yenmeyi başardı. Genoa deplasmandaki golsüzlük dışında ligde iyi gidiyorlar. Benfica'da Beşiktaş beraberliğinin ardından ligde iki maçında kazandı. Etkiliydi de. Ee, bana bu sebeple gollere yönelmek mantıklı geldi. İki takım da formda gözüküyor. Özellikle kendi liglerinde. Taraf bahsi yapmakta zorlandığım için karşılıklı gol vardan yana kullandım tercihimi. Ee, bu şekilde de karşılıklı gol var olarak tamamlanacağını düşünüyorum maçın. Bir diğer maçımız ve son maçımız dört yüz seksen iki kodlu Rostov P S V Eindhoven mücadelesi. Maçta karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Rostov takımı için, e, ligde işler iyi gitmiyor. Bayern Münih'ten ilk, ilk maçta beş gol yediler. E, daha önce Ajax ile eşleşmeler, e, elemelerde eşleşmişti Rostov. Her iki maçta Ajax karşısında goller buldu. Ve Ajax'ı turnuvanın dışına itmişti zaten. P S V Ajax'tan daha, e, iyi, daha güçlü bir takım. Maçın favorisi P S V ama Hollanda takımları hücum anlarında rakiplerine oldukça büyük alanlar bırakıyorlar. Ben Rostov'un Rostov takımında bu fırsattan yararlanacağını düşünüyorum. P S V Eindhoven zaten ofansif anlamda etkili, deplasmanda olsa Rostov karşısında gol bulacaktır. Bu sebeple de bu maçta da tercihimi karşılıklı gol vardan yana kullandım. Bugünlük maçlarımız bu kadar arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam, devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.